Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni çıkan bir site tanıtacağım. Sitenin domain yaşı 2, yani 2 gün önce faaliyete girmiş. Bildiğiniz gibi bu sitelere ilk giren kazanır, son girenler kaybeder. Öncelikle şunu belirteyim. Bu videoda anlatacağım hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi videonun açıklama kısmına bıraktığım linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir sayfa çıkacaktır. Sitemizin ismi Seeltron. Burada ilk yapacağımız şey şu en üstte mobile number yazılan yere cep numaramızı başında sıfır olmadan yazıyoruz. Onun hemen altına şifremizi belirliyoruz. Giriş şifresi. Onun altına şifremizin tekrarını yazıyoruz. Şu alta karışmıyoruz. Orası referans kodu. Referans kodu olmadan zaten giriş yapılmıyor. Şu en alta atak yazılan yere şu kutunun içindeki rakamları yazıyoruz ve sign up diyoruz. Şimdi giriş yaptığımızda bizi böyle bir sayfa karşılayacaktır. Burada ilk yapmamız gereken şey şu deposit yazılan yere tıklıyoruz. Şu sol taraftaki turuncu yere basıyoruz. Şurada copy adres yazılan yer, yani adres kopyalama diyoruz. Sonra borsa hesabımıza geliyoruz. Hangi borsayı kullanıyorsaksa ben Binance kullanıyorum. Evet, borsa hesabımızda cüzdana giriyoruz. Çekme diyoruz, TRX diyoruz, Tron 20 ağı diyoruz. Kopyaladığımız adresi şuraya yapıştır diyoruz. Sonra göndereceğimiz miktarı yazıyoruz. Ben 500 TRX göndereceğim. 501 yazalım. Bir adet de ağ ücreti kesilecektir. Ve çekme diyoruz. Evet, TRX'lerimiz cüzdanımızdan çıktı. Şimdi sitemize geri dönüyoruz. TRX'ler cüzdandan çıktıktan sonra şu alta yazan Recharge Complete oraya tıklıyoruz. Evet, hesabımıza yansıdı şu anda. Şimdi her gün siteye giriş yaptığımızda şu deposit'in yanında yazılan withdrawal oraya basıyoruz. Günlük bize verilen TRX miktarı şurada yazıyor. 25, 500 attım. %5 veriyor işte, 25 TRX ediyor. Şuraya kota yazılan yere TRX'imizin miktarını yazıyoruz. Şu alta ise borsa hesabımıza giriyoruz. Cüzdan kısmına giriyoruz.
Cüzdan kısmında TRX diyoruz. Tron 20 ağını seçiyoruz. Dönüyoruz ve kopyaladığımız adresi şuraya yapıştırıyoruz. Şu alta da güvenlik şifremizi yazıyoruz. Ve confirm diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 25 TRX'imiz cüzdanımıza yansıdı. Bir de şurada share denilen yere tıkladığımızda bize verilen bu linki kopyalıyoruz. Arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Arkadaşlarımızın yatırım yaptığı miktarın işte yüzdeliğini alıyoruz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yeni çıkan sitelerden ve sistemlerden ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.